Evet arkadaşlar, yepyeni bir duyuru ile birlikteyiz. Ee, saat dokuz buçukta bir yayın yapmayı planlıyorum arkadaşlar Twitch'te. Twitch adreslerimizde yapmayı planlıyorum. Ee, bunu haber vereyim dedim. Saat dokuz buçukta arkadaşlar. dokuz buçukta e, oyun oynayacağız. Ee, Euro Truck oynayabiliriz. Euro Truck, e, G T A öyle karışık marışık e, oynarız. Bir şeyler yaparız arkadaşlar. E, belki futbolda oynarız. E, bunun duyurusunu yapmak istedim. Ve geri dönüş hani adına olsun diye, hani birkaç gündür video gelmiyor ve geri dönüş olsun diye bu videoyu e, çekmek istedim. E, dediğim gibi saat dokuz buçukta olacak. E, sonra ben kendi isteğime göre yayını bitireceğim. E, şimdilik e, benden bu kadar. E, yayının duyuru, duyurusunu yapayım dedim. E, fazla uzatmak istemiyorum. Yayına gelmek istiyorsanız w w w nokta twitch nokta t v slash drowsyplay'den yayını izleyebilirsiniz. Alta linklerini vereceğim. Zaten videoda da e, tamamen şeyleri, adresleri olacak. E, yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.